Ağza bakın. Şıpır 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 şıpır. Arkada da bizimkiler merakla bakıyor. Babuş sen ne yapıyorsun? Psst. Yeter. Psst, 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 psst. Herkes yoluna. <laughs> Ay çok tatlısınız ya. Bu muydu yani? Bak bak. Saldık. Dur lan dur. <laughs> Dur lan dur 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 dur. Elimde bıçak da var ya Rabbi, bu insan tehlikeye atar.
Simoş nasıl esnedin oğlum sen demin ııı diye. Hadi İmece'ye gidiyor Simoş, sen de gel. Evet. <laughs> Durun lan. <laughs> Bunlar var ya çok komik ya. İki tane köpeğim var, çok komik. <laughs> Ay, dur, ay Simavlu dışarıda mı duracaksın oğlum? Tiplere bakın Allah aşkına. Ana. Tamam Simavlu, burası senin. Herkese söylemek zorunda mısın işiyorsun her yere? Aha da Fatma'ya gidiyorum şimdi de. İmece günü. Efendim domates biber salçası yapıyorlar da. Önce Kamil ablaya yardım ettim. Şimdi Fatma ablaya. Size canlı yayın yapacaktım ama artık boş vaktimde yaparım. Tipe bak, tipe bak. O içeri girer. Ay kuzum kuzum. Oy. Çok enteresan. Kapımın dibindeki e, inek pisliği birisi almış. Ben unuttum onu. Herhalde dediler ki oğlum kadının önünün kapısının önüne ne yaptın sen deyip sahibi mi aldı, ne yaptı bilmiyorum. Azıcık geçsinler. Haydi gidiyorum ben. Günaydın. Bardaktan boşalırcasına bir yağmurla uyandım. Daha doğrusu uyanmıştım. Bir anda yağmur başladı. Ee, ay çok güzel oldu. Bütün sebzeler kana kana. Of of güzel. Suya kansınlar. Hemen çıktım. Dışarıdaki biberi, işte kurutma aparatını hepsini topladım. Baksanıza. Ay, ay belim, belim kıpırdayamıyorum belimden. <clears throat> Biraz yorulgun ya, belim takılıyor. Bunlara da mamasını koydum. Herkes hapur hapur yiyor şu anda. Sıraya girmişler.
Bugün kendime sakin gün ilan ettim. Ama sadece şöyle yedi sekiz tane kapya biberim vardı. Kamil abla salça yapıyor. Bir tane salça hediyem buyurun. Onu orada közledim. Şimdi onu temizleyeceğim. Haydut yok, yok ortada. Ee, ormanda muhtemelen. Böyle takılmasını tercih ediyorum. Hem sakinler hem de orası daha ona rahattır. Gider gelir. Gelir yakında. Panik etmiyorum bu sefer. Kendi kendime rahatım. Salçanın da renginin güzelliğine bakın. Görebiliyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Ee, ben bunları sadece kesip şey yapacağım. Dolaba atacağım. Bu arada beş kilo domates aldım. Bu salçalık domates gördüğünüz gibi. Bunları balkonda kurutacağım ben. İkiye bölüp bölüp tuzlayacağım ve kurutacağım. Kavanozlara o e, hazırladığım sos gibi hazırlamayacağım. Dolaba saklayacağım. İstediğimde e, kavanozlayıp kullanırım. Çünkü bildiğiniz gibi onun dolapta durması gerekiyor. Yer teşkil edecek kavanozlar. O yüzden bittiği zaman kurutulmuş domateslerim hazır olacak. Ben de onları yapacağım. Şimdi bunları temizliyorum. Bunları temizleyip bir kahve içmeye gideceğim. Evet, yılan yakalamış. Götürecek ya, bir de sesleniyor millete. Ay sen ne, nasıl bir şeysin? Ay bu canlı mı? Öldürmüş. Ay kuzum, çocuklarına çağırıyor. Bu e- yılanı eve götürmeyi planlamıyorsun değil mi gece? Onun çocuğu değil o.
Bu, bu. Bu kimin be? O değil mi o?
Nasıl yani? Benim kedim mi?
Ha. Değil mi bu?
Ta Mamoş. Ay sen bu yılanı nereden buldun? Dur hele. Dokunma. Dur kız. Tövbe tövbe tövbe. Öldürmüşsün. Aa, dur bir diğer renk tarafını görelim. İşte bu. <laughs> Bana göstermesene diyor. Ay inanmıyorum. Nasıl da güzel bir şey. Ya nasıl öyle dersiniz? Bunu yaratan nasıl emekle yaratmış? Ha, korkarsınız. Ay şuna bakın. Kafası. Ay burada gözükmüyor. Gece vallahi bizim eve şey de getireceksin sen yakında. İnek minek de getirirsin.
Simoş çekil, çekil. Çok büyük bir yılanımız var. <laughs> Ne oldu be Simoş? Benimle oynayacak. Allah'ım ya Rabbim. Ay Allah'ım sen baksanıza. Aa, bunu nereden buldu bu bir yavru? Çünkü bu Zahide ablanın bahçesinde yılan vardı çok. Bu, onlar doğurmuş. Bakacağım şimdi. Çekil. Ay sallıyorum kamerayı ama boynumdaydı. Bakın şöyle. Ay yılan fobisi olanlar videomu izlemeyecek. Şöyle bir şey koyuyorum. Hasbinallah. Bakayım. Karnından şey yapmış. Kafası biraz daha büyük. Ay, dur. Hamsi gibi. Kuyruğuna bakın. Simoş. Bir yılanımız var artık. Nevi, bunları eve götürme sakın. <laughs> Sen kafayı yemişsin ha. Oo, ordu gibiler. Şimdi bakayım yılana ne tepki var. Benim kadar ilgilenen yok. Haydut bu arada ormandaymış, haber aldım. <laughs> Koyun gidiyor. Aa, hiç kimse ilgilenmiyor. Oraya kim kaka yaptı acaba? Bir burada kaka eksikti. Aa, Mamuş dışarıdaymış. Kamile abla, Mamuş senden mi geldi? Ana, bu dışarıda kalmış. Dedi ki Kamile abla senin kedin burada dedi. Aa, inanmadım. Fatma abladaydım. Herkes burada bir yerdeler. Çok tatlılar. Bakın orada, orada. Geliyor Şans. Ne yapacak acaba? Şans. Oğlum. Şans. Ne gördün mü, gördün mü? Oğlum aktif ol oğlum, avcı ol oğlum. Ya şansa bak ya, üstünde duruyor, görmüyor ya. <laughs> Hiç kimse görmüyor. Şans ayağını basıyorsun. Nasıl tarçınla mutluluklara bak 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 bak.
Hani nerede?
Ne?
Gelmedi mi?
He?
Köpek köpek.
Haydut mu? Haydut yok.
Geldi.